Merhaba arkadaşlar, Özel Aydın Pusula Kişisel Gelişim Kursu online eğitimle karşınızdayız. Bugünkü konumuz doğrular ve açılar. Bir açıyı ölçüleri birbirine eşit iki eş açıya ayıran ışına o açının açıortayı denir. Buradaki örnekte AOB açısının ölçüsü kaç derece? 60 derece. OC ışınını çizdiğimde 30'a 30 ayırıyorsa OC ışını benim AOB açımın açı ortayıdır. Hemen bir soruyla devam edelim. ABC noktaları doğrusaldır. BD ışını EBC açısının açıortayıdır. ABE açısının ölçüsünü soruyor. Eğer BD ışını benim EBC açımın açıortayı ise bura 36 ise geriye kalan açı da 36'dır. Peki EBC açısının ölçüsünün tamamı 72 oldu. ABC doğru açı olduğuna göre nedir? Açısının ölçüsü 180 derecedir. O zaman 180'den 72'yi çıkarırsak sonuç 108, yani ABE açısını bulmuş oluruz. Diğer bir sorumuz. Yandaki şekilde BAC, CAD, DAE ve EAF açısının ölçüleri 10'ar dereceymiş. Hemen yazıyorum. FAG açısı ile GAH açısı da 20'şer dereceymiş. ABH açısının açıortayını bulunuz. ABH. Peki şimdi buraya baktığımızda buradaki açının tamamı kaç derece? 10, 20, 30, 40, 40 daha toplam 80 derece. Peki 80 derecenin yarısı kaçtır? 40 derece. 40 derecelik parçalara ayırırsak burası da 40, burası da 40'tır. O zaman bizim açıortayımız nedir? AF ışınıdır. Peki diğer soruya bakalım. AOB noktaları doğrusal ise OD de açıortay ise COB açısının ölçüsü kaç derecedir? OD açıortayı ise AOB açısını iki eş parçaya bölmüştür. Yani 2x artı 50 ile 3x eksi 30 nedir? Birbirine eşittir. O halde 2x artı 50 eşittir 3x eksi 30. Gençler bunu biliyorsunuz çözmeyi. X'ler bir tarafa, Sayılar bir tarafa. O halde 80 dediğimiz neye eşit oldu? X'e, ki zaten bana da onu soruyor. Peki notumuz var. Bir çokgen kenarlar üst üste gelecek şekilde katlanıp açıldığında oluşan çizgi açıortaydır. Şimdi aynı düzlemde 3 doğrunun birbirine göre durumlarına bakalım. Aynı düzlemde 3 doğru birbirine göre 6 farklı durumda olabilir. Birincisi, doğrular bir noktada kesişebilir. Gördüğünüz gibi doğrularımız bir noktada kesişmiş. Bu doğrulara ne doğrusu diyormuşuz? Noktadaş doğru denir. İkinci olarak doğrular birbirine paralel olabilir. Gençler, paralellik bu işaretle gösteriliyordu. D1 D2'ye, o da D3'e paraleldir. Üçüncü olarak doğrular ikişer ikişer bir noktada kesişebilir. Bu durumda üçgen oluşur. Bakın K ile L kesişti A noktasında, L ile M kesişti C noktasında, K ile M kesişti B noktasında ve burada bir ABC üçgeni oluştu. Dördüncü durum, 3 doğru çakışık olabilir. Çakışık olduğu için üçü de birbirinin üzerinde, yani tek doğru gibi gözükür. Burada DF doğrularını gösterdik. Beşinci olarak doğruların ikisi çakışıkken diğeri bu doğruları kesebilir. Şekilde gördüğünüz gibi. Altıncı olarak paralel iki doğruyu üçüncü bir doğru kesebilir. Şimdi bunu özel olarak ele alacağız gençler. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Paralel doğrularımız ve kesenimiz. D1 D2'ye paralel, D3'te kesen doğru. Şimdi gençler, aynı yöne bakan açılara yöndeş açı denir. Nasıl? A açısı sağ üste bakıyor. E açısı da sağ üste bakıyor. O zaman yöndeş açıysa A açısıyla E açısının ölçüleri birbirine eşittir. Aynı şekilde B açısıyla H açısı aynı yönlere baktığı için birbirine eşit. D açısıyla F açısı aynı yönlere baktığı için birbirine eşit. C açısıyla da G açısı aynı yönlere baktığı için ölçüleri birbirine eşittir. İkinci olarak iki paralel doğru arasında kalıp ters yönlere bakan açılara iç ters açılar denir. İki paralel doğru arasında kalıp ters yönlere bakan açılar, biri C iken diğeri E, diğeri D iken diğeri H. Bunlar diyor birbirine eşittir ve bu açılara ters açılar denir. Yani C ile E eşittir, D ile de H eşittir. İki paralel doğru arasında olmayan ve ters yönlere bakan açılara dış ters açılar denir. Bunu da şu şekilde gösterelim. B ile F ters yönlü, A ile de G ters yönlüdür. O yüzden bunlar dış ters açılardır ve bunların ölçüleri birbirine eşittir.
Şimdi gençler, burada en önemlisi kurallardır. Birincisi Z kuralı. Sanki şurada bir Z harfi var gibi ama burada önemli olan kesinlikle paralel olması AB doğrusuyla CD doğrusunun. Şurada Z harfi var. Z'nin köşelerindeki açılar birbirine eşittir. İkinci olarak M kuralı. M kuralına gençler sağa bakan açının ölçüsü sola bakan açıların ölçüleri toplamına eşittir. Sola bakan açılar A ile B, sağa bakan C. O zaman C dediğimiz neymiş? A ile B'nin toplamına eşitmiş ve kesinlikle paralellik olmak zorunda. U kuralı, iki doğrumuz da birbirine paralel, sanki yan çevrilmiş bir U'ya benzer şeklimiz var. Buradaki A açısıyla B açısının toplamı 180 derece olmak zorunda. Şimdi dördüncü kuralımız kalem ucu ya da diğer adıyla roket kuralı. Şimdi gençler burada ne yapıyoruz? X, Y, Z'nin toplamı ne olmak zorunda? 360 derece olmak zorunda. Diğer bir kural, bu da M kuralına benziyor. Ne yapıyoruz? Sağa bakan açıların ölçüleri toplamı sola bakan açıların ölçüleri toplamına eşit olmak zorunda. Yani A'nın, C'nin, E'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşit olmak zorunda. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Şurada bir kalem ucu kuralı var gördüğünüz gibi. Kalem ucu kuralında ne yapıyorduk? 120'yi, A'yı ve 170'i topladığımızda sonuç kaç olacaktı? 360 olacaktı. 120 ile 170'i toplarsam 290 artı A eşittir 360'tan. A buradan 70 derece gelir. İkinci olarak dikkat edin M kuralı. Sağa bakan açıların toplamı ne yapacaktı? Pardon, sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıya eşit olmak zorundaydı. O zaman x'imiz nedir? 45 ile 20'nin toplamından x buradan 65 gelir. Şimdi üçüncü soruda gençler bizim paralel olan doğrularımızı dilediğimiz gibi uzatabilme, çizilebilme hakkımız vardır. O zaman ben bunu şu şekilde çizersem, şurada Z kuralı uyguladığımda buraya da kaç gelir? 100 derece gelir. Peki gençler, şurada küçük bir üçgen oluştu mu? Oluştu. Şurası bir doğru açı mı? Evet. O zaman doğru açıysa 180'e tamamlanması için buraya kaç kalır? 80. Burası da bir doğru. Peki burayı tamamlamak için 180'e kaç kalır? 65. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 değil mi? O zaman 80'in, 65'in ve x'in toplamı 180 olacak. 145 artı x eşittir 180'den x buradan kaç gelir? 35 gelir. Peki dördüncü soruya geçelim. Gençler bu hangi kuraldı? U kuralı. U kuralında ne yapıyorduk? Açıların toplamı 180 derece olacaktı. 3A artı 40 artı A artı 20 ne olacak? 180. Peki 4A artı 60 180. 4A dediğimiz 120. A'ya ne kalır? 30 kalır ki zaten bana da A'yı soruyor. Diğer bir sorumuz. Diğer bir sorumuz. Peki burada ne var? Kalem ucu kuralı var, öyle değil mi? D1 D2'ye paralel mi? Evet. O zaman ne yapıyorum? 150 artı x artı 100'ün toplamı kaç olacak? 360. X artı 250 ne oldu? 360. Peki x buradan kaç geldi? 110 geldi. Peki ne yapıyorduk bu kuralda da? Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşit olacaktı. Peki sağa bakan açılar neler? 20 artı x artı 60. Sola bakan açılar neler? 75 artı 45 artı 15. Ben bunları toplarsam 80 artı x ne oldu? 135. X buradan kaç geldi? 55 geldi. Peki. Diğer soruya bakıyorum. Gençler burada da bir M kuralı var, öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz? 150 dediğimiz 4x artı 20 ile 3x eksi 10'un toplamıdır. O zaman 150 dediğim 7x artı 10 gelir. Buradan 7x'imiz 140, x buradan 20 gelir. Evet, yandaki şekilde verilen Eda Caddesi ve Merve Caddesi birbirine paraleldir. Buna göre x'in, y'nin ve z'nin toplamını soruyor. Gençler bu şekilde caddeli sorular karşınıza çıkabilir. Size tavsiyem bunu bu şekilde doğrular haline getirelim. Nasıl? Eda Caddesi'ni şu şekilde gösterirsek.
Şuradan ne gelecektir? Şöyle de Merve Caddesi. Şurası Eda, şurası Merve Caddesi. Şunu da uzatırsak. Burası ne geldi? 140. Burası Z. Şunu uzatırsak burası Y eksi 10. Burası da X artı 30 geldi. Pekala. Şimdi gençler doğru açı olduğuna göre ve şurası da 140 derece olduğuna göre Z'ye kaç derece kaldı? 40 derece. O zaman Z eşittir 40 yazalım şuraya. Peki gençler Z kuralı uygulayamaz mıyız? Nerede? Tam olarak şurada. Gördük mü? O zaman y eksi 10 eşittir 40 ise y'ye kaç kaldı? 50. Gençler buradaki açıya ben dedim ki 40 derece. Şurası da bir doğru olduğuna göre buraya kaç kaldı? 140. Yani x artı 30 dediğim 140. X buradan ne geldi? 110. Bana x'i, y'yi, z'yi topla diyor. O halde 110 artı 50 artı 40'tan sonucumuz ne geldi? 200 geldi.